Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım ama gördüğünüz gibi bugün odada değiliz. Açık alandayız, ormandayız, Ümraniye'deyiz şu anda. Bugün ben çok güzel bir etkinliğe davet edildim. DeltaSays'ın maçlarını izledim. Pek cesaret edip katılamadım ama <laughs> yine güzelce kenardan izledim.
Olsun.
Bugün DeltaSays kanalından Şevki ile beraberiz. Hoş geldin Şevki diyorum. Aslında ben hoş geldim burada daha çok izlemek için.
Hoş bulduk. <laughs> Yok.
Ben uzun zamandan beri Airsoft'u çok merak ediyordum. Şimdi silahları seviyoruz ama biliyorsunuz ki benim ateşli silahlara karşı her zaman bir mesafem vardır. Fakat bu tarz silahlarla oynamayacağımız anlamına gelmiyor. Türkiye'de de şu anda son yıllarda Airsoft gerçekten de çok ciddi anlamda profesyonel mesafeler kat etmiş durumda. Ve ben dedim bu konuyla ilgili hani kimlerle video yapabilirim dedim. Aklıma tabii ki DeltaSays geldi.
Sağ olun hocam.
Ben sizin videolarınızı bayağı izliyordum. Ben sizin kanalınızın da abonesiyim zaten.
Hı hı.
Benim hoşuma gidiyor böyle İstanbul'da ormanda bayağı böyle profesyonel kıyafetlerle çatışma taktikleri falan çok güzel.
Evet.
Dedik bir şeyler yapsak mı diye.
Evet.
Ben de hani hem Airsoft'la ilgili güzel bir şeyler yapalım dedim. Hem de benim olayım biliyorsunuz biraz da muharebe tarihi.
Aynen.
Dedim sizde ondan var mı var, bundan var mı var, şundan var mı, karışık çalalım dedim. Size şöyle güzel bir seçki hazırlattım. Burada size birazcık 2. Dünya Savaşı ile ilgili birkaç örnek göstereceğiz. Şurada zaten babaların kadro silahı g-3 var. Konumuzun onunla da bir alakası olacak. AK-47, mp 40 ama bugünkü şovun asıl yıldızı stg 44. Takip edenler, bu sektörü biraz meraklısı olanlar STG 44'ün ne kadar ünlü bir silah olduğunu çok iyi bilirler. Onu biraz çoğu ise de modern piyade tüfekleri taarruz tüfeklerinin atasıdır kendisi aslında konsept olarak.
Neredeyse atası yani buradaki silahların atası. Aynen. Bu arada bu AK-74'tür.
Hı hı.
AK-47'dir. AK-47 olmadı elimizde, AK-74 getirdik.
Yani bu şimdi siz 47 sayı, daha sonra çünkü 6 o 74 47'yi kakalamayınca demesinler.
Evet. <laughs> Evet. Evet, bugün aslında birçok silah var burada.
Hı hı.
Bunlar airsoft oyuncağıdır biliyorsunuz zaten ama bunu silahmış gibi düşüneceğiz çünkü gerçeklerini <laughs> bulamıyoruz.
Ama zaten ebat olarak ve tasarım olarak ağırlıkları bir de birebir aynı.
Tabii. Birebir aynı.
Gerçekten
Hiçbir fark yok. Biz ona göre konuşacağız. İsterseniz başlayalım. Bugünkü videonun konusu STG 44.
bir Alman efsanesi.
Hocam nedir bu?
Şimdi STG 43 şöyle bir önce bir gösterelim insanlara.
Tabii.
Zaten ilk baktıkları zaman şu silah ilk bakan herkes şey diyor direkt AK-47'nin atası diyor.
<laughs> Evet, AK-47.
Aslında biraz doğru, büyüklükte de yanlıştır. Şöyle hatta yan yana getirelim. Birbirlerine çok benzerler.
Şöyle alt alta.
Aslında kasanın içinde çok başka silahlar ama ciddi anlamda benzerlikleri var. Oraya da birazdan geleceğim. İsterseniz hikayeye başlayalım biz. Şimdi biliyorsunuz bu 2. Dünya Savaşı'nın başında doğal olarak herkes savaşa kendi konseptiyle hazırlanmaya başlıyor. Almanların piyade düzeneği biraz daha 2. Dünya Savaşı, 1. Dünya Savaşı'na yakın bir piyade düzenekleri var.
Evet.
Şimdi klasik bir Alman piyade mangasının aslında ana silahı makinalı tüfektir.
Evet, submachine.
MG'dir.
Ha, MG42'ler.
MG'lerdir. Asıl taarruzu ve savunma yapmakla görevli olan silah onlar da makinalı tüfeklerdi. MG34 ve türevleriyle başladılar.
Manganın diğer silahlarının amacı MG'yi desteklemektir. Mesela o yüzden Almanlar bolt action silahlar seçmişlerdir.
Evet.
Kar 98 gibi.
Kar 98.
Kar 98 kurmalı bir silah. Yavaş ateş eder ama uzun bir menzili vardır. İşte Iron Sight'la, yani demirin kendi nişangahıyla 500 metreye kadar güzel nokta atışı yapabilir. Dürbünle 1000, hatta doğru kombinasyona sahipseniz 1500'e kadar zorlayabilirsiniz.
Şu anki tüfeklerle neredeyse kafa kafaya yani, öyle söyleyeyim.
Hocam zaten boşuna çoğu kişi kaliteli Kar 98'leri de hakikaten sniper tüfeği olarak kullanıyor. Yani sadece oyunda değil, gerçek dünyada da var.
Doğru.
Bunun dışında makine tabancaları yok mu? Var. Tabii ki standart olarak her Alman piyade mangasının komutanında bir tane MP40 olması lazım. Veyahut da TRV.
Aynen.
Şunu da şöyle gösterelim, açalım falan. Bu da çok, çok güzel.
Aynen.
Ya gerçekten ben bunun gerçeğini daha önce bir kere elime alma fırsatı bulmuştum bir müzede. Ağırlık falan aynı. Yani kurma kolunu şurayı açıp bakana kadar aynı anlayamazsın.
Birebir aynı.
Çok güzel ya. Bu o kadar güzel airsoft silahlar var ki.
Airsoft oyuncakları gerçek tüfeklerin %90'ına kadar aynıdır. Gazlı olanlar ise neredeyse %95 oranında aynıdır. Çünkü gaz blowback, yani yine gerçek silahlardaki gibi boltun ileri mekanizması ileri geri var.
Mekanizmayla çalışıyor yani o vuruş hissi var bunlarda da.
Aynen.
Gerçekten vuruş hissi de var. Neyse devam edelim.
Tabii MP40 aslında benim görüşüm ilk makinalı tüfek, yani submachine, hafif makinalı tüfek olarak görüyorum ben MP40'ı.
Hı hı. Hı hı.
Zamanında da bilgisayar oyunlarında falan çok kullanmıştım.
Hı hı.
Ama filmlerde falan MP40 daha ön planda bence MP44'ten STG44'e göre.
Oldukça kaliteli bir tasarımdır. STG 44 çok geç katıldığı için bu o kadar.
Evet.
Çoğu kişi bunu zaten şeyden bile, Fury filminde Brad Pitt'in kullandığı ganimet silahı olarak.
Ha, aynen. Brad Pitt'in şey yaptığı.
Şimdi bunlardan normalde olması lazım. Bir de manga yardımcısında da G41 olması lazım. Yarı otomatik.
Evet.
M1 Garand gibi ama.
Gewehr 43 gibi.
Gewehr 41, 43, Karabin falan vesaire gibi onlardan olması lazım ama çok nadir görürüz.
Aynen.
Yani şunu belki görürüz ama hani 43'ü bulmak çok zor.
Çok nadir.
Realde de öyledir.
Evet.
Genellikle makinalı tüfek, belki bir iki tane MP40, geride hep Kar 98.
Evet.
Şimdi ilk bakışta çok mantıklı bir tasarım gibi geliyor ama muharebe, savaş başladığı zaman hiç de öyle olmadı ortaya çıkacak Doğu cephesinde.
Evet. Evet.
Çünkü Ruslarda bir sürü otomatik silah var. Tokarev var, PKŞ var, bir sürü makinalı tüfek, tabanca var. Atış süresi çok yavaş kalmaya başlıyor Almanları.
Evet.
Daha sonra Batı cephesinde İngiliz ve Amerikalılarla da çatışırlarken Kuzey Afrika'da çok ciddi problem oluyor. Şimdi tamam, hani bolt action silahların menzili çok uzundur, çok hassas vuruş yapabilir ama Birinci Dünya Savaşı'ndan farklı olarak İkinci Dünya Savaşı savaşlar çok yakın mesafede oluyor.
Evet.
300 metre menzil içerisinde oluyor. Herkes birbirine çok yaklaşıyor.
Meskul mal diyebiliriz yani.
O çok sık oluyor işte.
İşte Fransa'da oldu, şeyde oldu, İtalya'da oldu.
Hı hı.
Çok büyük savaşlar vardı sokak içerisinde yani. Tanklar sokak arasında.
Stalingrad vesaire gibi çatışmalarda.
Tabii tabii. Hani çok
İşte o ortamda Almanlar baktı ki bu bolt action silahlar atış süresinin düşmesi, bir de hele bir makine tüfeği imha ettiğin zaman manga bitiyor.
bitti. Bitti. Aynen.
Bu yüzden de acil kodlu olarak bir taarruz tüfeği geliştirme çalışması başlıyor ve 1942 yılında STG 44 ilk prototipi ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu silah da aslında şöyle, savaşın başında ellerindeki MG34'lerin de yavaş ve etkisiz olduklarını fark edince, etkisiz demeyeyim de hani istenen performansı vermediği fark edince yeni makinalı tüfekler geliştiriliyor.
Aynen.
İşte MG47'ler, FG42'ler. Benzer mekanizmalar kullanılması tahmin ediliyor. Bu aslında mesela FG42'nin çok benzer mekanizmaya sahip bir silah. Ama başta şöyle bir problem yaşıyorlar. Şimdi Alman ordusunun ana mühimmatı 7.92-57 mauser mermisi meşhur.
Mauser, Kar 98 muhabbeti.
Şimdi Kar 98'de eyvallah, hadi makinalı tüfekle de eyvallah ama bunu o mermiyle kullanmaya kalktığın zaman bu kadar ince bir kasada sürekli problem çıkartmaya başlıyorlar.
Doğru.
O yüzden mecburen bu silah için yeni bir mermi standartı çıkartmak zorunda kalıyorlar.
Çok değişik bir mermisi var. Onu fotoğraflara koyarız.
Kunz mermisi diyorlar ona.
Çok değişik.
7.92-33.
30 33.
Kısa bir mermi kullanmak zorunda kalıyor. O da zaten lojistik biraz sıkıntı yaratıyor.
Yani savaş zamanında farklı savaş, yani ülken savaş içerisinde tanka mı yetiştireceksin, zırhlıya mı yetiştireceksin, ana maddeyi yani metali de diyorum, uçağa mı yetiştireceksin?
Hı hı. Hı hı.
Bir de üstüne full metal yapılan bir tüfek, sadece dipçiyi ahşap yani full yapılan bir
Hı hı. Hı hı. Sıkıntı oluyor da.
çok yani şundan 10.000 tane yapacağına git 10 tane uçak yap.
Hı hı.
O uçak daha şey.
Ya aslında şöyle de bir şey de var bak. Daha uygun fiyatlı üretimi daha kolay bazı versiyonlar geliştiriliyor Mauser tarafından falan ama Berlin'in istediği şey rakipleriyle denk olmak değil, daha üstün olmak. O yüzden daha üstün bir silaha yatırım yapıyorlar.
Hitler mantığı.
Ama işte mermi lojistiği başka bir sıkıntıdır. Çünkü muharebede şöyle bir şey vardır. Harekatı lojistiğe göre değil, pardon, lojistiği harekata göre ayarlayamazsın.
Aynen, ayarlayamazsın.
Harekat lojistiğe göre ayarlanmak zorundadır. Bu bir kuraldır.
Ruslar, Almanlar Rusya'ya niye yenildi?
Hı hı.
Niye durdular? Petrol bulamadıkları için.
İşte en ciddi sıkıntılar her zaman o oldu. Gerçekten akaryakıt sıkıntısı her zaman oldu.
Evet, enerji.
Neyse buna geri dönelim. Bu silah piyasaya çıktı. Bayağı da bol miktarda çıktı. Ama maalesef bu silah savaşın gidişatını değiştiremedi. Hakikaten sahada Alman piyadesine çok üstün bir şey getirdi, avantaj getirdi. Bu silah mesela demir nişangahıyla 300 metreye kadar etkilidir. Dürbün taktığınız zaman da hani o optimum şartlarda 500 metreye kadar kullanılır ama hiç dürbünlü kullanımı yoktur.
500 metre.
Hani 5 teoriktir. Yani 500 metreden bununla hedef vurmak için çok şanslı olmanız lazım.
Hı hı. Ya da çok fazla mermi yakman <laughs> lazım.
Ama güzel bir silah. İşte 30 mermilik bir şarjörü var.
Evet.
5,5 kilo o dönem için, o dönemin şartları için bayağı iyi bir silah taşıma kabiliyeti var. Tepmesi çok fazla ama iyi kontrol tutmayı iyi öğrendiği zaman gerçekten sahada iyi bir avantaj sağlıyor. 400 bin üzerinde üretildi bu silah. Nazi Almanya'sının savaşı kazanmasına fayda sağlamadı.
Evet.
Savaştan sonra çok ilginç. Bak bunu çok kişi bilmez. Bu silah savaştan sonra kullanılmaya devam edildi aslında. Doğu Alman ordusu, çünkü Doğu Almanya Rusya tarafına geçti.
Evet.
Bu silah 60'lara kadar kullanmaya devam etti. Uzunca bir süre kullandı.
Hala kullanıyorlar. Ben bazı fotoğraflar gördüm. Suriye'de kullananların videosu var, fotoğrafı var.
Vardır vardır kesin.
Suriye'de şu an Suriye İç Savaşı'nda.
Kesin. Eski kaledilmiş silahlar güzel pazardır. Çok güzel bir pazardır.
Evet.
Orduların hizmetten çektiği eski silahlar mutlaka bir yerlerden çıkar. Şu anda bunlar demek ki Suriye'den, Irak'tan çıkıyor.
Yerlerden çıkıyor.
Ama gerçekten de Modern bir silahın yapabileceği her şeyi yapabiliyor ama dediğim gibi mühimmatı çok ciddi sıkıntı.
Evet, mühimmat.
Yani uluslararası pazarda 7.90, 7.97 pardon 7.92 33 bulmak çok zor. Özel yaptırman gerekiyor.
Tabii, doğru.
O açıdan bakıldığında dediğim gibi zor ama yine de çok güzel bir silah. Modern silahların çoğunun, bir daha elime alacağım, ben bunu böyle sürekli tutacağım.
Tabii.
Hatta çaktırmadan götürebilirsem ben bunu.
<laughs>
Çoğu modern tüfeğe ilham olmuş. Ha, kusursuz bir silah mı? Değil. Ciddi problemleri de var bu silah.
Her silahın kusuru vardır bence. Örneğin maliyeti, pahalılığı kullanıcı olarak ben yani buradaki yani çoğu Türkiye'deki çoğu tüfeğin airsoft olanını kullandım.
Bunun en büyük kusuru maliyeti. Pahalı bir tüfek. Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir sıkıntı, maliyet çok önemli çünkü satın alıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Kullanım çok önemli. Hafif olması lazım çünkü bir asker olarak sürekli sabahtan akşama kadar tutuyorsun.
Doğru.
Ergonomik olması lazım. Adamı, düşmanımı şey yapayım, durdurayım.
Hı hı. Ya bunlar çok önemli şeyler zaten.
Mermisini kolay bulmam lazım. Neden? Çünkü <laughs> hemen yani savaştasın yani.
Sana öyle şeydeki oyundaki arkadaş sana şarjör atmayacak.
<laughs> Yani R'ye basıp şey yapamıyorsun.
Gerçek muharebe ortamında o yok.
O yönden MP44 yani STG 44 biraz
Lojistikte sorun yaşadı zaten.
evet.
Çünkü Alman ordusunda bol miktarda mauser mermisi var. Silah orada sıkıntı yaşıyor. Pahalı silah, ağır bir silah.
Evet.
Şimdi mesela biz ağır dediğimizde bazı arkadaşlar itiraz ediyorlar. Mesela işte ben diyorum ki modern bir tüfek için 4,5 çok ağır bir kilo diyorum.
Evet.
Ne olacak 4 kiloyu aslan gibi adam taşır. Sen 20 kilometre intikalin sonunda o 500 gram nelere mal oluyor?
Hı. Doğru.
Bir de bu silahın en ciddi sıkıntısı Doğu cephesinde bu aşırı metal yapısı.
Doğru.
Metal soğuğu sevmez.
Doğru. Aynen.
Çok soğuk iklimde bu silah çok fazla problem çıkartıyor. Zaten bakın mesela Kalaşnikov'da mesela tutma yerleri ahşaptır.
Evet.
Yani bunlar estetik olsun diye yapmamış bunu.
Yok hayır. Örneğin bir şeyi de el tutamağı da normalde ahşap.
Yani normalde ahşap. Yani eksi 25 derecede metale bir dokunun bakalım neler oluyor.
Ahşap. <laughs> Direkt yapışır.
En güzeli ahşap olması.
Hatta videolar var. Dil yapıştırmaları falan.
İşte baya böyle mesela terli elle soğukta tutmaya kalkarsan panikle elinin derisi yapışır.
O yüzden oluyor.
Metal olması o yüzden de ciddi sıkıntıydı. Ama yine de iyi bir silahtı. Birçok silah için ilham kaynağı oldu. Birçok modern silah ona bakılarak yapıldı. Ama burada bir şey belirtmek istiyoruz. Çok yanlış bir bilgi dönüyor piyasada.
Evet.
AK-47'nin STG-44'ün klonu olduğu iddia edilir. Yani Kalaşnikov bir silah geliştirmedi. STG 44 işte şuraya gitti bir dipçik koydu. Şey değiştirdi. Mermiyi değiştirdi.
AK-47 şarjörü kaptı.
Al sana da yuttu değil, alakası yoktu. Şimdi bakın.
Alakası yok.
Benziyorlar mı? Benziyorlar. Doğru ya doğru. Ve Moskova savaş sırasında ve savaştan sonra STG 44'lerden bol miktarda topladı. Bunların planlarını da ele geçirip bol miktarda incelediler. Ama AK-47 bu silahın kopyası değil.
Genel anlamda benziyorlar. Bazı ortak noktaları var. Ama ikisi de bambaşka mekanizmalara sahip. Gerçekten de ikisinin mekanizması çok farklı.
Evet.
Ki bir silahın kopya olup olmadığını dışına bakarak söyleyemezsiniz. Günümüzün bütün modern silahları birbirine benziyor zaten.
İçine bakarak şey yapıyorum. M4 AR-15 platform.
Heh. Ya şu zaten Picatinny var ya, olayı bozdu.
Neredeyse bütün tüfekler aynı.
Bütün silah bunlara tak.
Evet. Bütün herkeste şey.
Aynen AK-47 bile M16'ya benzetebiliyorsun bunlar sayesinde.
<laughs> Doğru.
Mekanizmaları çok farklı ama tabii ki esinlenilmiş bazı noktalar var. Ben birçok uzmanın makalesi okudum, tartışmaları yapıyorlar. Neler alınmış olabilir diye. Herkesin hemfikir olduğu şey şu. Tetik mekanizmaları birbirlerinin birebir aynısı gibi. Belki bu silah geliştirilirken STG 44'ün tetik mekanizmasından alınmış olabilir.
Doğru. Doğru.
Nişangahları birbirleriyle aynı. Aslında bu sadece bu silaha özgü nişangah değil. O dönemde kullanılan birçok silahta da var bu.
Evet.
Ama dediğim gibi benzer yapıları var. Ha bir de belki tasarlanırken ya dipçiyi ahşap yapalım hafif olsun diye bazı fikirler de bu silahtan alınmış olabilir.
Hafif olsun diye. Mantıklı.
Ama bu tüfek kendine özgü bir tüfek. Çünkü Ruslar zaten 30'lu yıllarda taarruz tüfekleri geliştirmeye başladılar bile. Birkaç tane de kullandılar. Ama tabii ki hiçbiri bir AK-47 olmadı. Yani burada Kalaşnikov babayı şey yapmış olalım, hani kopyacı olmaktan kurtaralım.
Olmadı. Doğru.
Ha, esinlenme var mı? Var. Bu silahın atası kimdir, yani torunu kimdir diye soracak olursak G3 ona biraz daha yakın ama G3'ün de mekanizması farklı.
Tabii çok farklı.
Onun şöyle bir sıkıntısı var. O şuradan geliyor. Şimdi bu silah çok pahalı bir silah olduğu için biraz daha ucuz uygun alternatiflerini geliştirmek istiyorlar. Mauser firması da şey geliştiriyor. MP45'i geliştiriyor. Ya da STG 45'i geliştiriyor.
Evet. STG
Onu geliştiriyor. O silah aslında şeyin atasıdır. G3'ün atasıdır.
G3'ün.
O silahın mekanizması, o silahın yapısı savaştan sonraki Alman ordusunun standartlarını oluşturmaya başlıyor ve ondan bu silah geliştiriyor. Aslında çok ilginç. Bütün modern silahlara ilham olup da hiçbirinin hiç devamının gelmemesi biraz üzücü ve biraz da ironik bir durum.
Evet. Örneğin STG 44'te kullanılan pimlerin aynısı G3'te de kullanılıyor. Şuradaki pimlerden bahsediyorum.
İşte aynı yapı var, aynı mantık var. Zaten sahada hiçbir alet kullanmadan full sökülebilecek bir silah.
Evet.
Bu da çok önemli. Bu silah, bu modüler yapısı da aslında mesela çok örnek alınmış bir silah. Mesela m-16 Armelit firması geliştirirken STG 44'teki gibi asker hiçbir alet kullanmadan tüfeği kendi ellerini kullanarak çıt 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 açıp sökebilsin diye tasarlanmış.
Aynen. Doğru.
O fikrin geldiği silah bu silah. Bak o açıdan bakıldığında hakikaten çok özel bir silah.
Şöyle de gösterirsek. Ya G3 çok kaba bir silah bence.
Yani.
AR platformuna AK'ye göre çok kaba ve ağır bir tüfek.
Hı hı.
STG 44 de ağır ama ağırlık dengesi STG 44'te daha iyi. Yani G3 arazide yüksek irtifada falan çalışması güzel çünkü kullandığı mermi çok büyük yani.
Hı hı. Aynen.
Ama ya bana derseniz STG 44 mü G3 mü, ben yine STG 44'ü şey yaparım çünkü daha ergonomik.
Hı hı.
G3'ün Uzun namlusu, şarjör değiştirme mekanizması, onu geçtim. Nişangahı bile, örneğin HK serisi bence bu nişangah daha güzel.
Hı hı. Aynen.
Çünkü hedefin üstünü görebiliyorsunuz. Burada hedefin içerisinden, yani nişangahın içerisinden bakarak hiçbir şey görmüyorsunuz. Bence o nişangah daha güzel.
G3 yine birazcık da Kar 98 mantığıyla geliştirmişler.
Evet.
Hani otomatik ama aslında şey gibi, bolt action silahın hassasiyetine sahip olsun gibi.
Otomatik. Aynen. Ama güzel.
Yani mantığı o çünkü. Hı hı.
Yani ben STG 44'ü hala seviyorum. Bence STG 44 hala bir modern silah ki günümüzün savaşlarında hala kullanılıyor.
Bunu galiba böyle bayağı bir modernize edip kullananlar var gibi.
Yani olabilir.
Amerika'da vardır kesin. Çok meraklısı var Amerika'da. Kesin vardır. Biraz arasak buluruz bunun modernleştirilmiş versiyonunu.
Vardır. Ama işte STG 44'ün sıkıntısı ne? Full
Metal.
metal. Ya el kullanımı plastik yap.
Hı hı.
Hadi o zamanlar plastik bilinmiyor.
Hadi ahşap belki.
Doğru, ABS plastik bilinmiyordu ama ahşap yap.
Hı hı.
El kullanımı, el tutamağını ahşap yap, yani daha hafifleşti.
Hı hı. Hı hı. Ya çok sağlamlığa odaklanmışlar.
Ama evet.
Mekanizma dediğim gibi oranın çok iddialı bir mekanizma olduğu için silah dayanabilsin diye o şekilde yapmışlar. Zaten bayağı bir kabzaya falan baktım ama hakikaten böyle FG42 o paraşütçülerin mekanizması onun aynısı zaten.
<laughs> Evet. Aynen.
Yani şöyle şöyle bakıyorum, hakikaten bunu inceltip hafifletmek için ne uğraşmışlardır zamanında.
Doğru. Aynen.
Ama değmiş mi değmiş. Ha sonra keyfini Ruslar ve Amerikalılar sürmüş ama.
<laughs> Doğru.
Almanların problemi bu. Hep akılları sonradan başlarına geldiği için.
Sonradan akılları başlarına geliyor.
Aynen. Aman başı kazansalar ne olurdu ki zaten. Şimdi o Man in the High Castle diye bir tane dizi var ya.
Evet.
O zaten biraz aslında az çok gösteriyor.
Aynen.
Yani.
Aynen. Ama yani
Bugünden çok farklı olacağını zannetmiyorum. Ya.
aynı olurdu ya.
Kazananlar daha mı masumdu? Değil mi?
Yok. Yok, herkes.
Yani.
Masum olan kimse yok bu dünyada.
Onlarda Hitler varsa bizde de Stalin vardı. Ama güzel bir silah gerçekten. Bunun bir kopyası bile olsa bu silahı şöyle elime alıp tutmak gerçekten çok hoş bir şey. Bir de bir orman ortamında benim biraz kıyafet Doğu Avrupalı ayrılıkçı milis gibi oldu ama. Güzel ama dobro baba. Burası aslında ben onunla bunu tutmam lazım bak.
Ama çok şey oldu.
O zaman daha güzel havası olur. Heh, şimdi. Şimdi Davay Brother.
<laughs>
Bu da ayrı bir efsanedir zaten. Bunun da çok konuşulması lazım.
Tabii. Aynen.
Ben bunun videosunu yapmıştım zaten. Ama orada tabii ki çok giremedim.
Evet.
Hani hızlı geçmemiz gerekiyordu konuyu. Bazen arkadaşlar niye yüzeysel geçiyorsun diye soruyor. Çünkü süre diye bir şey var.
Evet.
Yani herkes oturup 50-60 dakika video izlemiyor.
Yok, asla izlemez.
Belki bir gün olur şunu şöyle elimizdeyken daha uzunluğunu bir yaparız. Ve anılarla falan filan.
Tabii.
Bu da güzel bir silah ama dediğim gibi bu benim gibi kısa boylu biri için biraz sıkıntılı. Ben daha böyle dipçi 74'ler falan bana biraz daha uygun olur gibi.
Çok uzun. Ha, evet, aksu var örneğin küçük.
Hı? Ben askerde bunlardan kullanmıştım. Güzel atıyorlar ama tabii ki G3 kullandıktan sonra pamuk gibi geliyor bütün silahlar.
Tabii G3 kullandığım mermi çok büyük ve gevşetmesi fazla ama AK-47 ya AK-47 tam yapmışlar ya.
Şunu da şöyle koyalım. Aynen.
Gerçekten yapmışlar ya.
İşte adam zaten şey için yapmış onu. Hani sıradan bir ömründe silah görmemiş bir köylü çocuğu bile alsın tıkır tıkır kullansın diye.
Aynen.
G3 biraz nazlıdır. Bakım ister, sevgi ister, şefkat ister ama ona iyi bakarsan ya vurur değil, Yakar geçer.
Çok. Vurur. Evet. Doğru.
Yani G3'ün nasıl hedef üzerine tahribat yarattığını birinci elden görmüş biri olarak <laughs> hakikaten çok güzel etkileri oluyor. AK da güzeldir. Ama dediğim gibi hani saf güç arıyorsanız G3 ama pratiklik arıyorsanız AK-47 daha iyi.
G3. AK. AR.
İkisini bir arada arıyorsanız bu. Ya AR'nin hikayesi bambaşka zaten.
<laughs> AR.
Benim en sevdiğim silahlardan biri. Ne diğer ne onun kadar kuvvetli ne de onun kadar işte pratik. Arada ama gerçekten çok güzel bir silah. Bu çok ben bu silahı sevmemin sebebi şey yani gerçekten her yola gelen bir silah bu.
Doğru.
Ve herkes de kullanabileceği bir silah. Yani 5.56 mekanizması çok pamuk gibi, gerçekten çok hafif.
Küçük kızlar, Amerika'da küçük kızlar ya annesi babası yanında veriyorlar at diye onu atıyorlar yani.
Kesinlikle. Hı hı. Yani mesela yakın mesafe çatışmalarda çok hassas vuruşlar yapabiliyorsunuz bu silah.
Evet.
Bu silahın güzel tarafı o zaten. Mermisi bol, ağırlığı düşük, her türlü modifikasyona gelir.
Ben şöyle demiştim bir videomda.
Hı hı.
AK-74 çok fazla geri teptiği için ilk mermiyi attığınızda namlu yukarı kalkıyor ve onu indirmek için, sıfırlamak için zaman kaybediyoruz.
Zaman kaybediyorsunuz.
Ama M4'te bu oran vardır tabi ama AK-47 veya G3'teki gibi fazla değildir.
Bunda yok. Çok daha düşük.
O yüzden tekrar sıfırlamanız ve hedefe ikinci mermiyi göndermeniz daha kolay oluyor. O yüzden meskul mahal çatışma metresinde kesinlikle AR-15 daha iyi.
Hı hı. Bu çok kritik bir özellik. Bir avantaj gerçekten.
Evet.
Çünkü bu tarz detaylar aslında insanların bilmesi gereken şeyler.
Tabii.
Hani bunda 30, onda 20 bu daha iyi gibi bir olay yok.
<laughs> Yok tabii ki de.
Bu ikinci mermiyi hedefe daha isabetli gönderebildiği için var.
Evet.
Çünkü gerçekten bazı insanlar soruyor, ulan 7.62 varken kim 5.56'ya yatırım yapsın?
Hı.
Ya onun olayı başka, bunun olayı başka. Ben mesela geniş arazide çatışacaksam bir G3 isterim.
Bu. Çünkü ya merminin patlamasını soğuk hava etkiliyor.
Ama hı.
Şarjörde uzun süre durması etkiliyor. Nemden etkileniyor, rütubetten etkileniyor.
Her şeyden.
Hani mermi ne kadar küçüldükçe bu oranlar hata çıkma olasılığı ve atış yapmaması yükseliyor. Siz büyük mermi kullandığınız zaman barut arttığı için aynen daha artıyor ve daha sorunsuz bir hale geliyor.
Hı hı. Toleransı daha artıyor. Hı hı.
Ama sorunsuz hale gelirken de ergonomiden feragat ediyorsunuz, kaybediyorsunuz.
Kaybediyorsunuz. Ama mesela yakın mesafeye gireceksen, ben şehir içi çatışmaya gireceksem bu tarz bir şey tavsiye ederim.
Direkt direkt ağrıyor.
Ya da isterseniz daha küçük MP'ye geçersiniz, daha ufaklara geçersiniz.
Ha, MP5 falan.
Tabii onun olayı biraz daha farklı. Subsonic mermi kullanırsın, işte delik mermi kullanırsın.
Ha, ben evet 5-7 falan kullanıyorsun.
Ama tabii orada özel kuvvetleri, SWAT'ları falan orası bizi ilgilendirmez.
<laughs> Tabii Türkiye'de P90 nereden bulacağız yani?
Biz şurada aynen. Biz şurada varilin arkasından birbirimize sıkacağız. O kadar <laughs> detaya girmemize hiç gerek yok.
<laughs> O da doğru. Doğru.
Ama dediğim gibi bu da çok güzel bir silah. Bunun M16 versiyonunun da aslında çok güzel hikayesi var. Çok karşılaştırması yapılır AK-47 ile M16'nın diye.
Evet. Farklı.
Hı?
Segmentler farklı. Ben hep söylüyorum.
Bakış mantığı çok farklı aslında.
Evet.
İki taraf da kendince çok haklı.
Doğru.
Hani Amerikalı'nın M16 tasarlarken yaptığı şey şu.
Doğru.
Bu asker çok uzun süre arazide kalacak. Fazla ağırlıkla uğraşmasın. İşte lojistiğe ulaşımı az olacak. O yüzden taşıyabildiği kadar yanına çok mermi taşısın.
Evet.
Ona göre tasarlanmış.
Ya şurada.
Bu ise hani köylü çocuğunu ver eline tarasın gitsin.
Ya şarjör farkına bakın.
Hı?
Bu gerçekten arazide bunu taşıyan asker için ciddi bir sıkıntı.
Ve bunların ikisi de 30'lu.
30'lu bu arada.
İkisi de 30'lu.
Aynen. Birebir boyutları aynıdır.
Hı.
30 mermi alıyor ikisi de.
Yani
Yani bunun da ciddi anlamda avantajları var elbette. Yani bu da aslında tamamen ihtiyaçlar.
tabii ihtiyaç. Ya,
Ya da bu kavga zaten bitmez ama dikkat ettiyse Amerikan ordusu şimdi güncellemeye gidiyor. Elindeki bunları çıkartıyorlar M4'leri.
evet.
Yeni standartları 6.8.
6-8.
6.8'i seçmeye karar verdiler. 6.8 mm seçmeye karar verdiler. Ve şeyi de değiştiriyorlar. Mermileri değiştiriyorlar. Mermiler bundan sonra çelik gömlek değil. Şey olacak, polimer.
Ha, full metal jacket değil, şey olacak.
Kompozit. Mermiler çok hafif. Yani yine mermi 5 yani 6.8'lik mermi 5.56 kadar hafif, küçük. Yine o şekilde kullanabiliyorsun.
Ama etkisi çok yüksek.
Çok yüksek. Çok yüksek. O mermi, şimdi o kovanların dezavantajı bir daha kullanılamıyor olmaları ama mermi gücü çok yüksek.
E tabii.
Ha bir de çok komiktir. Şeyin mekanizmasını, Scar'ın mekanizmasını kullanmaya karar vermişler anladığım kadarıyla.
Sıkar mı?
Hı hı. Şimdi ben severim Scar'ı.
<laughs> Scar'ı severiz ama
Pahalı. Çok pahalıdır. Yani gerçek dünyada çok pahalı ve
çok ya Belçika yapımı ucuz hiçbir şey görmedim.
yok.
Mermisi pahalı. Bak mermisini sattığım için biliyorum bu arada. Makine kimya bayimiz de var.
Hı hı.
FN Herstal 5.7 merminin bir adet fiyatı Türkiye'de yaklaşık 3 dolar falan. 2 3 3 dolar yanlış hatırlamıyorsam 3 dolar falan.
Ya bizde çok pahalı bir şey bu gerçekten.
Çok pahalı.
Yani metal ceketli mermi dediğimiz o işte Winchester'lar falan çok inanılmaz pahalı diye biliyorum. Ben arkadaşlardan biliyorum.
Evet, evet.
Zaten bizde o şey değil, yivli tüfek kullanmak imkansız gibi bir şey.
<laughs> Ya o konulara girmeyelim. Hiç işin içinden çıkamayız.
Korkunç hikayeler onlar.
<laughs> Vallahi.
Gerçekten hani vazgeçersin.
Doğru. Aynen.
Evet, merdiven altına 300 liraya pompalı alırız. Ne olacak?
<laughs> Yok yok hayır, kes kes, öyle bir şey yok.
Yok yok, öyle bir şey yok. Tabii canım tabii.
Kes kes. <laughs> Aynen.
Ya su borusundan yapıyorlar onları. Yemin ederim su borusundan yapıyorlar.
<laughs> Doğru, bok borusundan yapıyorlar.
Gerçekten bildiğin sıhhi tesisat borusundan yapıyorlar. Saflarda alıyorlar.
<laughs>
1, 2, 3, 4. de hastanedesin.
Doğru.
Herkes belasını arayan alsın diyelim. Ne diyelim.
Ah, evet.
Yani bak gerçekten güzel. Bu daha sürer gider. Ben daha depoyu kurcalasam neler neler çıkartırım oradan da.
<laughs> Aynen aynen. Daha arabanın arkası full dolu. Aksu var. Bir tane SR25 var. Sniper videosu çekebiliriz aslında.
Hı hı.
Yarı otomatik.
Hı hı.
AK'nin küçük versiyonu var. Dürbünlü AK var. Şey Dragunov.
O Aksu'ya bayıldım ben ya.
<laughs> Ya AK'lerin öyle varyasyonlarını şey yapmışlar.
O çok güzeldi.
Bir fotoğraf gördüm.
Hı hı.
İşte bu AK, Dragunova dürbünlü AK, PKM'ye otomatik AK.
Hı hı.
Hepsine böyle şey yapmışlar. Bir şey demişler. Aksu'ya CQB AK, kısa AK.
Kısa AK.
Hani böyle bir her şeyi bir AK şey yapmışlar.
Selpak gibi olmuş işte.
Aynen, aynen.
Ama güzel gerçekten hakikaten. Ya ben artık şöyle söyleyeyim, ciddi ciddi Airsoft'a sarmayı planlıyorum.
Her zaman kapımız açık hocam.
Bence sizin de merakınız, ilginiz varsa DeltaSays sizin mağazanız vardı. Neredeydi mağazanız?
Kamperest, İstanbul Ümraniye'deyiz.
Kamperes değil mi? Hı hı.
Bu tip oyuncakların daha fazlasını da orada görebilirsiniz.
Bunların hepsi orada var.
Tabii tabii hepsi var.
Yani niyetleri bunu almak isteyen varsa ki, ama şöyle söyleyeyim, bu şu anda bulunması çok zor.
Hepsi var.
Yani Türkiye'de 5 tane bile yoktur bundan.
Çok zor. Aynen 5 tane bile yoktur yani öyle.
Ama gelip bir şansınızı deneyin. Bilmiyorum yani.
Ya fotoğraf çekinmek için falan.
Ha, tabii tanesi 5 liradan.
<laughs> Tabii 5 tane. 2,5 Ayhan hocama, 2,5 bana.
Olur yani. Bana bedava yani. Bana bedava.
Ha? Yok size bedava tabii. Sizden takipçilerinize para 2,5 2,5.
Ha tamam.
Tamam, içki yaparım ben o sırada. Neyse, gerçekten çok güzel bir gündü. Çok güzel bir tarih videosu yaptık. Dokunarak, elleyerek.
Evet, dokunarak.
Çünkü hep biz kuru kuru anlatıyoruz. Bu sefer elleme, yoklama, koklama fırsatımız da oldu. Bunu makine yağı da normal silah yağıyla çok benzer bir kokuya sahip. Hoşuma gitti o da.
Evet. Ya Airsoft oyuncakların bazılarında gerçekten sıkıntı var.
Gerçekten. Neredeyse aynı koku gerçekten.
Hani gerçekten yani
10 yıldır bunu koklamadım. Askerlikten beri almadığım bir konu böyle.
<laughs> Aksu'da daha fazla.
Dağda geçirdiğim zaman aklıma geldi ben böyle.
Aksu'da silah bu şeyi daha fazla var.
O zaman videodan sonra biraz oynayalım onu.
Tamam, <laughs> tamamdır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Airsoft sporunu merak ediyorsanız sizi Kamperest'te bekliyoruz. Bugün STG 44 ile bitiriyoruz. Bakalım bir sonraki videomuzda ne anlatacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şöyle koyalım havalı havalımızı.
<laughs> Aynen.
Ben şimdilik herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.